Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hello, welcome to another episode. I hope you're having a beautiful weekend. Sun is setting right now. We're gonna jump into the charts for Bitcoin, Ethereum.
Şimdi güneş batarken Bitcoin ve Ethereum'a gideceğiz.
We've got Bitcoin right now is pulling back quite strongly.
Bitcoin şu anda geri çekiliyor ve büyük güç göstermiyor fakat o kadar düşeceğini de zannetmiyorum.
It's not coming out of strength actually. I don't think it's going to drop too much though, because my opinion that it was at seventeen K, everyone started buying again.
Çünkü benim fikrime göre panik satışı çoktan gerçekleşti.
All the panic sellers sold out, and people are starting to hold and they've got buy orders heading down.
İnsanlar şu anda biriktirmeye başladı ve düşük seviyelerde çok fazla alım emri ve destek var.
So there's a lot of support for Bitcoin. We're gonna jump into the chart for Bitcoin, see what it says, Ethereum, and the total market cap of all cryptocurrencies.
Şimdi Bitcoin'e, Ethereum'a ve kripto market cap'e gideceğiz.
Hit the subscribe button, ring seventy-nine thousand And don't forget, I'm not going to fake scammer accounts.
Kanala abone olup like butonuna tıklamayı unutmayın ve şunu da unutmayın arkadaşlar.
I'll show that later on in the video.
Benim taklidimi yapan çok fazla scam ve fake hesap var.
Many people talking to them, recording voice messages, calling them, hundreds of these fake accounts going on all the time.
İnsanlara mesaj atıyorlar, onları arıyorlar ve konuşuyorlar.
And my team tries to delete them, but they never stop.
Yüzlerce fake hesap var.
And they keep creating new ones.
Takımım onları silmeye çalışıyor fakat durmuyorlar.
It's like a massive group of people. I will never ask you to send me Bitcoin.
Büyük bir grup gibi neredeyse.
I will not ask you to send me money.
Ben hiçbir zaman bana Bitcoin ya da para göndermenizi istemeyeceğim.
I will not talk to you in private messages, in Telegram, WhatsApp, Instagram, none of those. They're all fake accounts.
Hiçbir zaman sizinle Instagram'da, Telegram'da ya da WhatsApp'ta özelden konuşmayacağım arkadaşlar.
I'm gonna show you that later. Be careful. Don't ever give anyone access to your computer. Don't send anyone Bitcoin. Don't ever, um, private keys, verification websites.
Lütfen fake hesaplara dikkat edin ve kimseye kripto ya da para göndermeyin.
Don't sign up for accounts.
Kimseye bilgisayarınıza giriş izni vermeyin ve her zaman doğrulama faktörü olan borsalarla ve sitelerle işlem yapın arkadaşlar.
Always factor authentication on all your exchanges. Um, make sure you have a secure email always Telegram.
Mail adresleri de çok önemli.
Hit the subscribe button.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize geçelim.
Let's get into now. We're going to
Şimdi teknik analize gidiyoruz ve Bitcoin bugün geri çekiliyor.
and right now Bitcoin is having a bit of a pullback today. It is pulling down quite strongly.
Son dört güne bakarsak Bitcoin yirmi dört bin dolara kadar yükseldi ki zirve nokta orasıydı.
The last four days we had um, we kind of had a, a peak at twenty-four thousand, a drop down to twenty-two thousand, a peak to twenty-three thousand, and then now we're dropping right now quite strongly with big volume.
yirmi iki bine düştü, yirmi üç bin yedi yüze yükseldi ve şu anda yirmi iki bin beş yüz dolarda ve güçlü bir şekilde düşük hacimle düşüyor.
We're at twenty-two thousand two hundred forty-four now. It's not so worrying at the moment.
Şu an itibariyle o kadar endişe verici değil fakat yirmi bir bin beş yüz doları kırarsa esas tehlike o zaman başlar.
If we break below twenty-one thousand seven, uh, twenty-one thousand, twenty-one thousand five hundred, this is danger zone. We don't, we can't break below that.
Orası tehlike alanı.
If we break below twenty-one, um, twenty-one five hundred, I will close all spot and Bitcoin positions with a target of twenty thousand.
yirmi bir bin beş yüzü aşağı yön olarak kırması durumunda Bitcoin'deki trade'imi kapatacağım ve spot'taki bütün pozisyonlarımı kapatacağım.
And if that plays out, if twenty thousand plays out, that will be very bad.
Bitcoin yirmi bir bin beş yüzü aşağı yön olarak kırıp yirmi bin dolara kadar giderse o zaman çok kötü olur.
Why? Because this giant bear flag will be in effect. This bear flag, if that breaks, then twelve K is actually possible for Bitcoin.
Çünkü devasa ayı bayrak formasyonu gerçekleşebilir ve on iki bin dolar muhtemel hale gelir.
But at the moment, I'm still bullish above twenty-one thousand five hundred. But we do need to, and we're still making a bear, a bullish pennant.
Bitcoin'in yirmi bir bin beş yüz doların üzerinde kalması gerekiyor ki burada boğa flama formasyonu var ve fiyat hedefi yirmi altı bin beş yüz dolar.
We have a pole and a pennant here to break to the upside, twenty-six K. So as long, we just need to get back above, but we're still okay. But at the moment, the pennant is breaking to the downside.
Fakat an itibariyle buradaki flamayı aşağı yön olarak kırmış durumda.
On the daily, stochastic is also overbought heading down.
Günlük grafikte stokastik ve R S I aşağı yön olarak gidiyor ve Squeeze Mom da kırmızı alana doğru gidiyor.
R S I is turning down as well. Squeeze mob is going towards the red side. So at the moment, it doesn't look good for Bitcoin here. Um, it should have broken out, but it's just failing at the moment.
Bitcoin'in yukarı yön olarak kırılması lazımdı fakat başarısız oldu.
On the four hourly, R S I is heading down strongly.
dört saatlikte yine R S I aşağı yön olarak güçlü bir şekilde gidiyor.
Squeeze mob is going towards the red, and stochastic is also very oversold now on the four hourly.
Squeeze Mom kırmızı alana doğru gidiyor ve stokastik de aşırı satım durumunda.
Now we really need to hold twenty-one thousand five hundred and get a bounce here.
yirmi bir bin beş yüz dolarda kalması gerekiyor Bitcoin'in.
We need to claim it. We lost two key support, two key areas here.
Buradaki iki anahtar noktayı zaten kaybetti.
We lost this trend line, this channel. We're back inside this bearish pen, uh, bearish flag channel.
Buradaki kanala geri dönmüş durumda ve gördüğünüz gibi ayı bayrak formasyonunu tekrardan aktifleştirebilir.
We lost that twenty-three thousand dollar line, and we lost The two hundred weekly moving average line, this blue line here, Bitcoin is now beneath both that blue line, twenty-one, the two hundred weekly moving average, and that back inside this channel.
Ayrıca Bitcoin iki yüz haftalık hareketli ortalamayı kaybetti. Şu anda Bitcoin ikisinin de aşağısında ve ikisi de Bitcoin için büyük desteklerdi.
So it's not good.
Bu gerçekten çok kötü.
If we don't get a strong bounce very soon and fall twenty-one thousand five hundred to the up, this is very dangerous.
Yakında Bitcoin yukarı yönlü olarak sekemezse, yirmi bir bin beş yüz doları aşağı yönlü olarak kırarsa on iki bin dolar muhtemel hedef olabilir.
Then we're going down to nineteen K. As soon as we break this line, I will close positions, because if that plays out, it can be going playing out this bear flag and breaking to the downside.
Aşağı yönlü olarak kırmamız halinde bütün pozisyonlarımı kapatmayı düşünüyorum.
But on the four hourly, we're oversold. On the hourly, we're oversold.
dört saatlikte, saatlikte ve on beş dakikalıkta aşırı satım durumu var.
On the fifteen minutes, we're oversold. So we can, here we need to have a big bounce.
Yakın zamanda burada yukarı yönlü olarak sekebilir.
Um, it's very important. But at the moment, we did break this symmetrical triangle to the downside.
Ancak an itibariyle simetrik üçgenden de aşağı yönlü olarak kırılmış durumda.
And that if that gets back inside this pennant, then this bullish pennant is broken.
Tekrardan yukarı yönlü olarak dönmezse buradaki boğa flama formasyonu aşağı yönlü olarak kırılmış olacak.
So we need to get back into it right now. It's very important that Bitcoin has a strong recovery here.
Bitcoin'de güçlü bir düzeltmeye ihtiyacımız var.
Again, the time I will cl- go short and close my positions if we break below twenty-one thousand five hundred.
Aksi takdirde bütün pozisyonlarımı kapatıp short açmayı düşünebilirim.
Um, so it is very important right now. Let's go. I'm going to show you my trades.
yirmi bir bin beş yüz dolar çok önemli bir seviye.
If you want to trade like you're seeing me do, underneath this video down below, you can sign up to Bybit using in the description of this video.
Şimdi trade'imi göstereceğim ve siz de benim gibi trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
Go down below, sign up to Bybit. If you use this link, you can trade Bitcoin long, short, spot positions.
Bybit linkine tıklarsanız kayıt bonuslarımız dört bin dört yüz elli dolar.
You can buy altcoins, um, trade altcoins using Bybit.
Bybit üzerinden Bitcoin ve altcoin'lerde long ya da short yapılabiliyor ve spot'ta alım satım yapılabiliyor.
You sign up using this link, you get a four thousand four hundred fifty dollar sign up bonus of U S dollars. You need to deposit a certain amount of Bitcoin or U S D to get that bonus, but you go down below, everyone, and um, in the description, click on that link right, right now.
Bonusun tamamını alabilmek için belli bir miktarda Bitcoin ya da U S D T depozit etmeniz gerekiyor. Videonun altındaki Bybit linkine tıklamak sizleri Bybit'in trading platformuna getirecek.
Do it. Go down below, click on this link and sign up. Once you sign up using this link, it will then open this trading software.
Şu anda Bybit hesabıma gelirsek dört yüz yirmi sekiz bin dolar var.
In here, I have four hundred twenty-eight thousand dollars. So big drop since the last two days.
Dün yaklaşık dört yüz kırk dört bin dolardı.
Yesterday was four hundred forty-four thousand. So that's almost a fourteen, sixteen thousand dollar drop since yesterday.
Yani on altı bin dolarlık bir düşüş söz konusu sadece bugün için.
So right now, Bitcoin is pulling back.
Elimde altı nokta yedi Bitcoin var, yüz otuz altı bin dolar nakitteyim ve doksan bir bin dolar Solana var.
I've got Bitcoin six point seven Bitcoin in here. I've got a hundred thirty-six thousand U S D C. I've got ninety-one thousand dollars of Solana and six thousand of U S D T.
Şimdi Bitcoin trade'ime gidersek hala karda, fakat karım düşmüş durumda.
My Bitcoin trade is still massively in the profits, a hundred twenty percent in the profits, seven thousand two hundred eighteen dollars in the profits, but it is pulling back quite strongly right now.
yedi bin iki yüz dolar karda şu anda yüzde yüz yirmi, fakat karım da düşüyor.
This is a fifty-three thousand dollar Bitcoin long. We really need to see Bitcoin have a strong recovery here.
Başlangıçtaki altı bin dolar on üç bin dolara yükseldi.
If it keeps dropping, there's gonna be a lot of panic at twenty-one thousand five hundred.
Bitcoin bu şekilde devam ederse büyük bir panik olabilir.
So right now we need to see a big bounce on Bitcoin.
Güçlü bir düzeltmeye ihtiyacımız var.
But if it doesn't, so the time to go short is if it breaks below here, twenty-one thousand five hundred, you can short to nineteen thousand.
yirmi bir bin beş yüzden güçlü bir sekmeye ihtiyacımız var. Bitcoin yirmi bir bin beş yüz doları aşağı yönlü olarak kırarsa on dokuz bin dolara kadar, orayı da kırarsa on iki bin dolara kadar short açmak mantıklı.
And if that doesn't bounce, then twelve K is in play. Um, or you can long. If we get a strong bounce of twenty-one thousand five hundred, you can go long.
yirmi bir bin beş yüzden yukarı yönlü olarak sekerse long açmak mantıklı.
So I wait to go long on Bitcoin till after it comes down here.
Long açmak için yirmi bir bin beş yüze gelmesini bekleyeceğim.
My long just below that weekly support and the take profit back up at the twenty-six K um, to try and catch this long, but with a very tight stop loss.
Stop loss haftalık desteğin aşağısı ve kar alma hedefi yirmi altı bin beş yüz dolar.
That will give us a five ratio trade, risking nine hundred sixty-six dollars to make four thousand eight hundred dollars of profit without leverage with ten X leverage, that's almost forty-eight thousand dollars profit.
Çok yakın stop loss'ta büyük bir long yakalamaya çalışıyorum. beş nokta sıfır üç oranında şahane bir trade. beş bin dolar kazanmak için bin dolar riske ediyorum.
That's the long that I would take on Bitcoin.
on x'lik kaldıraçta potansiyel elli bin dolar kar.
Um, let's now I'm going to check out Ethereum as well. So let's go into Ethereum.
Bitcoin'deki trade'im bu şekildeydi.
Ethereum pulling up strong.
Ethereum'a geçelim şimdi.
Altcoins aren't dropping with Bitcoin that much.
Ethereum ve altcoin'ler Bitcoin düşüşüyle beraber o kadar da düşmüyor.
On the daily, Ethereum is very also overbought on the Stochastic is also making a bull flag, and so is Bitcoin actually.
Ethereum'da günlük grafikte aşırı alım durumunda ve Bitcoin gibi Ethereum'da da boğa flama formasyonu oluşuyor.
They both have bull flags at the moment, or bullish pennants. Um, so right now, it's it shouldn't be, it's not so bad for Ethereum.
Görmüş olduğunuz gibi şu anda Ethereum için durum o kadar da kötü değil ve long açmak bence mantıklı.
Um, if you want to open long on Ethereum, I would wait until it hits support here. Stop loss also below the weekly.
Aşağıdaki desteğe geri çekilmesini bekleyip stop loss'u haftalık desteğin aşağısına koymayı planlıyorum ve iki bin yüz dolar kar alma hedefi dört nokta yirmi sekiz oranında bir trade.
Take profit up here. That will give you a four point two ratio trade. So for every thousand dollars you risk, you make one thousand two hundred eighty dollar profit. Um, this is the trade I'll open on Ethereum. Wait, wait until it hits one thousand four hundred seventy-one to open.
Ethereum'da yapacağım trade bu şekilde. bin dört yüz yetmiş bire geri çekilmesini bekleyeceğim.
This trade will be the one that I would take.
Stop loss bin üç yüz on yedi dolarda.
Stop loss below that that's um, support at one thousand three hundred sixty-one and take profit at twenty-two thousand one hundred thirty-two.
Kar alma hedefi de iki bin yüz otuz iki dolar.
That's the long that I'll take on Ethereum after it comes down.
Ethereum'daki trade'im bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi kripto market cap'e gidelim ve bakalım neler oluyor.
Um, so let's go back into Bitcoin and let's check out the total market cap of all cryptos. And Ethereum is overbought on oversold on the daily.
Görmüş olduğunuz gibi Ethereum'daki trade bu şekilde. Günlük grafikte aşırı alım var.
On the check out this, there's a boat behind me
dört saatlikte aşırı satım durumunda. O bu arada tekne burada gün batımına doğru gidiyor.
going into the sunset.
Ne kadar güzel.
Beautiful. Look at that sunset.
Şu gün batımına bir bakın arkadaşlar.
Amazing, right?
Gerçekten inanılmaz değil mi?
Um, let's go back in.
Şimdi Ethereum'a geri dönelim.
So now we'll look so on it's coming down on the four hourly, more to drop, but it's actually holding.
Görmüş olduğunuz gibi dört saatlikte aşırı satım durumunda ve hala düşmeye devam ediyor.
Ethereum holding very well here on this Bitcoin pullback, which is interesting.
Bence Ethereum Bitcoin geri çekilmesine rağmen gayet iyi bir şekilde tutunuyor.
Very well holding. On the daily stochastic, it's still overbought, much more to drop. On hourly, very oversold, but Ethereum holding up.
Saatlikte de aşırı satım durumu var.
The altcoins holding up.
Ethereum ve altcoin'ler şu anda o kadar da düşmüyor.
Let's look at the total market cap of all cryptos, and then go back into Bitcoin.
Kripto market cap'e gidelim ve kripto market cap'te hemen bakalım, şu anda bir trilyonun aşağısındayız.
So let's, let's look at total market cap all cryptocurrencies. We're back under one trillion. So this was quite a big pullback today.
Bugün büyük bir geri çekilme oldu.
Um, we still broke out of this giant ascending triangle here.
Hala buradaki büyük yükselen üçgen formasyonunu yukarı yönlü olarak kırmış durumdayız.
This one here. So we still have this breakout of this big ascending triangle, but we are overbought on the daily. On the four hourly, we're oversold.
Fakat günlük grafikte aşırı alım durumu var.
And we do have this big ascending triangle that already broke out.
dört saatlikte ise aşırı satım durumu var.
So we should be looking to the base of the triangle that will take us to one point one seven trillion.
Yukarı yönlü olarak kırıldığı durumdaki fiyat hedefi bir nokta yedi trilyon dolar olmalıydı.
But right now we are having a pullback. We do have a W cup and a higher low.
Fakat şu anda bir trilyondan düşmüş durumda ve ikili tepe formasyonunu görüyorsunuz.
So the big support for crypto, if we break here, then we go into nine hundred sixty-four billion.
Aşağı yönlü olarak kırılması durumunda dokuz yüz altmış dört milyar dolara kadar düşebilir.
It is another thirty billion dollar market. So right now it's very important that Bitcoin actually manages to hold here.
Potansiyel otuz milyarlık bir düşüş söz konusu olabilir.
It needs to hold and bounce back.
Bu yüzden Bitcoin'in yirmi bir bin beş yüz dolarda kalması gerekiyor.
If we break twenty-one thousand five hundred, there will be panic in the market. Um, but I wouldn't be, right now, I don't think there's going to be much selling pressure.
yirmi bir bin beş yüz doları aşağı yönlü olarak kırarsak büyük bir panik satışı olabilir.
But if it does break down here, it could trap a lot of people with this breakout and then this retest and then breaking the two hundred weekly moving average, breaking this channel and playing out on the bear flag.
Fakat şu an itibariyle büyük bir satım piyasası da yok. Ancak buradaki yükseliş fake olmuş olabilir ve Bitcoin'de ayı bayrak formasyonu gerçekleşip on iki bin dolara kadar düşebilir.
Let's see if it trapped a lot of people here. twenty-one thousand five hundred is where I would close longs, but I'll monitor it closely and I'll make updated videos.
Umarım birçok kişiyi tuzağa düşürmemiştir ve fake değildir.
Again, if you want to trade, in the description of this video, using this link down below, sign in to Bybit, four thousand four hundred fifty dollars sign up bonus.
yirmi bir bin beş yüzü kırarsa dediğim gibi bütün pozisyonlarımı kapatacağım ve Bybit linkinin kayıt bonusu dört bin dört yüz elli dolar.
Um, thank you for watching, everyone. Dangerous moment for Bitcoin, but on the weekends, usually there is a pullback.
Çok teşekkür ediyorum. Bitcoin için tehlikeli bir an fakat hafta sonlarında genellikle böyle olur.
Let's see if Bitcoin can hold. Let me know in the comment section, do you think Bitcoin will hold?
Yorumlarda fikirlerinizi belirtin.
Hit the subscribe button, join seventy-six thousand people, smash the thumbs up button, have an amazing weekend.
Kanala abone olup like butonuna tıklayın arkadaşlar. Ben Kripto Guru'dan James ve görüşmek üzere.
I'll keep you updated. This is James from Crypto Guru, and I'll see you again tomorrow.